Merhaba sevgili kova burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınıza bakmak için karşınızdayım. Neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceliyorum. Çok güzel bir salyangoz var, o dikkatimi çekti. Ben salyangozu bolluğa, berekete yorarım. Büyük bir salyangoz hanenizin kapısında. Haydi bakalım, bismillah. Sevgili kovalar, yavaş yavaş bir arınma, yavaş yavaş bir rahatlatma sürecine giriyorsunuz. Çevrenizde dostlarınızla, arkadaşlarınızla bir araya gelecek. Onlarla ciddi, güzel, hoş sohbet vakit geçirebilirsiniz. Birazcık bedensel ağrılarınız olabilir. Bugünlerde biraz fevri davranmamaya çalışın. Yakın çevrenizden bir kadın, uzun boylu, kapalı bir kadın, sevgili kova bayanı veya kova beyi bilemem ama hanenize yakın bir kadının sizinle ilgili ileri geri konuşmalarını duyup patlama noktasına gelebilirsiniz. Kendine ait bir iş yerin varsa işinle ilgili biraz sıkıntılar olabilir. İş yerini kapatmak isteyebilirsin. Romatizmal ağrılar, vücutta egzama türü sıkıntısı olan bir kova burcuysan Allah şifa versin. Birazcık artabilir, dikkatli ol. Enerjinin yoğunlaşacağı, yavaş yavaş üzerindeki, etrafındaki sisin kalkacağı bir süreç. Ama yavaş yavaş, ılımlı olarak. Erdal, Ertuğrul, Erol adı soy isminde bu harfler olan yorumu size bırakıyorum. Orta boylarda, alnı açık, kaşları kalın, böyle bıyıklı, kırk beş elli yaşlarında bir erkek ve bu erkeğin arkasında da üç kişi sanki böyle yarı havalanıyor, yarı yürüyorlar, hızla bir yere yetişmeye çalışıyorlar. Urfa, Urfa ile bağlantısı olan bir kova burcuysanız, orada yaşayan bir kova burcu iseniz ve bir boşanma sürecindeyseniz biraz tedirgin, biraz yorgun bu süreçle uğraşıyor olabilirsiniz. Hayırlısı olsun. Niyetiniz neyse, bir türbe niyetim ettiniz. Büyük bir zat çıkmış sanki böyle oturmuş. Ben Mevlana'ya benzettim. Şebu Arız törenleri var. Belki de oraya mı gideceksiniz? Orada Mevlana, Konya'da mı yaşıyorsunuz? Bu törenlere mi katılacaksınız bilmiyorum ama güzel bir süreç bekliyor sizi. Hadi bakalım hayırlısı sevgili kovalar. Evet. Dediğim gibi biraz stabil, biraz e, sakin olun. Yorgunluk var. Kendi derdini bırakıyorsun, başkalarıyla uğraşıyorsun. Dikkat et. Hafif ensesinde saçları uzun, kaşı gözü belirgin, Çember sakal bir erkek. Karşısında da üç kişi bu adama bir şeyler anlatıyorlar. Adam oldukça güçlü. Oldukça kendini belki de öyle gösteriyor. Diğer taraftan başka bir erkek de elini kolunu sallayarak o insanları uyarmaya çalışıyor. Hani güvenmeyin der gibi. Bir hengame, bir kavga var. Oğlan mı evlendireceksiniz? Gelin mi alacaksınız sevgili kovalar ya da kova burcu kardeşlerim? Sizlerden biri mi evlenecek? Bir telaş var. Evet, kapıların açılıyor. S harfinde bir insandan alacağım bir haberden sonra temiz, ferah bir döneme gireceksin. İki tane ördek çıkmış. Ördek sevinç haberidir. Atın hanende uyuyor. Muradın oluyor. Haydi bakalım hakkında hayırlısı diyelim. Kartlarımız neler söyleyecek bakalım. Nazar var, nazar. Ay nazarınıza dikkat edin. Sevgili kovalar, yoruluyorsun ama güzel gelişmeler var. Güzel, bereketli bir süreç senin için başlamış. Farkının fark edileceği, güneşin tepende adımını attığın yerde dikkatleri üzerine çekeceğin bir dönemdesin. Bolluk, bereket seninle inşallah. Temiz haberlerim var. Aşk var. Evlilik var. Söz nişan var. Bu dönem sizin için sanki böyle albeninizin, cazibenizin arttığı, dikkatleri üzerinize çekeceğiniz bir süreç gibi gözüküyor. İnşallah hayırlısı olur hakkınızda. Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama vermekten kaçınmayalım. Hayvan sahiplenin. Hayvan sahiplenelim. Güzellikler sizi bulsun, sağlık sizi bulsun, huzur sizi bulsun. İnşallah gönül dilekleriniz ayağınıza gelsin. Hayat boş arkadaşlar. Bir mücadele içindeyiz ama bugün varız, yarın yokuz. Onun için hayatınızın kıymetini bilin. Sevdiklerinizin kıymetini bilin. Kırgınlıklar, küskünlükler olmasın. Allah'ım sizin gönül dileklerinizi kabul eylesin. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.